Herkese merhabalar arkadaşlar. Net Para Kazandıran kanalına hoş geldiniz. Bu videoda web siteden Bitcoin kazanmayı tanıtacağım. Web sitelerini görüntülemek için Bitcoin kazanın. Tıklama başına iki yüz Satoshi'ye kadar kazanın. sıfır nokta sıfır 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 beş B T C'den para çekme. Bitcoin kazanın. Bitcoin, merkezi otorite veya banka olmadan çalışmak için eşler arası teknoloji kullanır, işlemlerin yönetilmesi ve Bitcoin'lerin verilmesi ağ tarafından toplu olarak gerçekleştirilir. Bitcoin açık kaynaklıdır, tasarımı halka açık, hiç kimse Bitcoin'e sahip değil veya Bitcoin'i kontrol etmiyor ve herkes katılabilir. Bitcoin, benzersiz özelliklerinin birçoğu sayesinde, daha önceki herhangi bir ödeme sistemi tarafından karşılanamayan heyecan verici kullanımlara izin verir. Bu web sitesi ücretsiz Bitcoin almanıza izin verir. Bitcoin Faucet'ten daha iyidir, B T C madencisi değildir, sadece web sayfalarını, çoğunlukla Bitcoin sitelerini görüntülemek için çevrimiçi Bitcoin kazanın, internet reklamcılığı gelişiyor ve artık bunun için ödeme alma hakkına sahipsiniz. Çevrimiçi ücretsiz Bitcoin kazanın ve Bitcoin cüzdanınıza çekin. Şimdi, Bitcoin işlemlerinin hacmi günlük dört yüz on yedi milyar Amerikan dolarının üzerinde. Para akışına katılabilir ve kolay Bitcoin ile başlayabilirsiniz burada. Zengin bir gün geçirin. Üye olun ve hemen Bitcoin kazanmaya başlayın. Ayrıca size ruble de kazandırıyor. Yani hem Bitcoin hem ruble kazanabiliyorsunuz. E-mail ve şifre belirliyoruz ve üyeliğimizi tamamlıyoruz. Üye olduktan sonra size e-mail'e kod gönderecektir. E-mail'e gelen kodu yazıyoruz ve e-mail'i doğruluyoruz. Web siteleri gezerek Bitcoin kazanın. Web sayfalarını görüntüleyerek para kazanın. İsterseniz web sitenizi tanıtım yapın. Arkadaşlar, A D B T C sağlam bir kazanç sitesi olduğu için bu siteyi sizlere tavsiye ediyoruz. Yatırım yapmadan rahatlıkla kolayca Bitcoin kazanabileceğiniz sitelerden olduğu için. Kazandığınız satoshileri on beş bin olduğunda Bitcoin cüzdanınıza çekebilirsiniz veya sitede reklam vermek için kullanabilirsiniz. Yaklaşık her gün sitede en azından beş yüz dolar dolar üyelere dağıtılıyor. A D B T C top popüler bir P T C sitesidir. Güvenilir bir site olup, ödemelerini belirli bir limite ulaştığınız takdirde üç iş günü içerisinde yapmaktadır. Para kazandırma şekli link şeklinde size sunulan reklamlara tıklama şeklindedir. Ödemelerini Satoshi olarak mikrocüzdan olarak tabir edilen sitelere yapmaktadır. Eskiden Faustab kullanılıyordu ödemeler için ama sanırım artık durdurdular.
Doğrudan cüzdanlarınıza da ödeme yapabiliyorlar ama ödeme alt limitleri böyle bir durumda daha yüksek oluyor. A D B T C Top sitesi bir tür P T C Pay to Click sitesidir. Yani site sizin karşınıza bir dizi reklam çıkarır ve siz ona tıklarsınız. Her tıklama karşılığında bir miktar para kazanırsınız. Ödemelerini Satoshi olarak Faucet hesabına ya da belirli bir miktara ulaştığınızda yine Satoshi olarak kripto cüzdanınıza çekebilirsiniz. Ödemelerini düzenli olarak yapıyor. Para çekme talebinizden sonra üç gün içerisinde ödemenizi alabiliyorsunuz. Bir tür P T C sitesidir. Diğer P T C sitelerinden farklı ödemelerini Satoshi olarak yapmasıdır. A D B T C Top sitesine girip size sunulan reklam bağlantılarına tıklarsanız bir miktar para kazanabilirsiniz. Çok büyük beklentiniz olmasın. Çok kazanılmıyor. Akmıyor, sadece damlıyor. Size gönderilen linklere her gün tıklayarak para kazanabilir, ödeme limitine ulaştığınızda paranızı hesabınıza çekebilirsiniz. A D B T C Top sitesi oldukça güvenilir bir sitedir. Ödemelerini düzenli olarak yapar. Eskiden ödemelerini FaucetHub sitesine yapıyordu ama şimdi değişti. Belirli bir limite ulaştıktan sonra kripto cüzdanınıza paranızı çekebiliyorsunuz. Ödeme limitine ulaştıktan sonra üç iş günü içinde ödeme yapıyor. A D B T C Top sitesi üzerinden para kazanmak için tek yapmanız gereken size gönderilen reklamlara tıklamak ve reklam bitene kadar sayfayı açık tutmak. Para Satoshi olarak anında hesabınıza aktarılıyor. A D B T C Top ücretsiz Satoshi almanızı sağlar. Bitcoin musluğundan daha iyi, madencilik gibi işlemler yok. Genellikle internetten para kazanma ile ilgili ve oldukça fazla sayıda B T C kazanma ile ilgili sitelerin reklamlarının olduğu bir reklam sitesi diyebiliriz. Bu reklamları izleyerek çeşitli miktarlarda Satoshi kazanabileceğiniz iki bin on altı Kasım ayında faaliyete başlamış olan A D B T C Top bir Rus sitesidir. Genel olarak kazanç yollarını sıralayalım. Sörf siteleri, otomatik sörf, etkin pencerede gezinmek, musluk dört saatte bir, varsa referans kazançları, referans pazarı al-sat işlemleri. Reklam izleyerek kazanç yöntemini kullanacak üyelerin dikkat etmesi gereken önemli bir özellik, siteyi sık sık kontrol etmelerinin oldukça önemli olmasıdır. Mevcut reklamların olup olmadığını gün içerisinde yer yer kontrol etmek kazançlarınızı iyi bir oranda arttıracaktır. Genelde yirmi dört saat süresince reklamları görebilirsiniz. Referans pazarında ref alım satımını daha önce farklı sitelerde tecrübe edenler için ref pazarı çok iyi kazançlar sunmaktadır. Ve bu pazar neredeyse başlı başına bir site gibidir. Tecrübeniz yoksa bir süre işlemleri takip etmeden bu pazarda işlem yapmamanızı söyleyebilirim. İsteyen üyeler kazançları ile kendi sitelerinin reklamını da yapabilirler veya reklam yapmak için hesaplarını ayrıca doldurabilirler. A D B T C, reklam verenler tarafından ödenen tutar ile kullanıcılar tarafından alınan miktar arasındaki farkın yüzde on beşi oranında komisyon alır. Sitenin ödeme limitleri bazen değişse de şu anki limitler aşağıdaki gibidir. FaucetPay için minimum para çekme miktarı üç bin satoshi, maksimum otuz bin satoshi. Bir Bitcoin adresine çekilecek minimum miktar otuz beş bin satoshi'dir. Doğrudan cüzdan ödemeler genelde beş iş günü içinde yapılır. Kullanıcılar siteden para çekerken komisyon ödemezler.
A D B T C sitesi ile Bitcoin kazanmak için yapmanız gereken tek şey reklamı izlemek olacak. Site üzerinde reklamı izleyebileceğiniz ve kazanç sağlayabileceğiniz birkaç bölüm bulunuyor. Surf Ads. Buraya girdiğinizde karşınıza sırayla yüksek kazançlı olandan düşük kazançlı olana doğru reklamlar gelecek. Karşınıza gelen reklam için Open butonuna tıklayın. Yeni sayfada bir reklam açılacak. Belirli süre boyunca beklediğinizde kazanç hesabınıza yansıyacaktır. Daha sonra yeni bir reklam açabilirsiniz. Aralarda captcha çıkacaktır karşınıza. Not: Yeni sayfada açılan reklam sitelerinde beklemenize gerek yok, basıp süre doluncaya kadar istediğiniz yerde takılabilirsiniz. Active Window Surfing. Bu bölümde de çeşitli reklamlar bulunuyor. Her birinin kazanç değeri ve bekleme süreniz gösteriyor. Bu süre boyunca reklamı izlemeniz gerekli. Fakat buradaki reklamlardaki açılan sayfalarda beklemelisiniz. Autosurfing. Buradaki reklamlar ise girdiğinizde kendiliğinden otomatik bir şekilde açılıp sırayla reklamlar değişerek size kazanç sağlıyor. Faucet. Buradan dört saatte bir short link çözerek ekstra kazanç sağlayabilirsiniz. Sitede en iyi kazanç sağlayacağınız bölüm, Surf Ads olacaktır. Buraya günlük kesinlikle uğrayın. Reklamlarda beklemeniz gerekmediği için yan sekmede tutarak günlük kolay yoldan Bitcoin elde edebilirsiniz. Para çekim işlemi için FaucetPay, Express Crypto, B T C adres gibi alternatifler mevcut. Minimum çekim için otuz beş K Satoshi istiyor fakat FaucetPay ile çekim yaparsanız üç K toplamanız yeterli. Bu sebeple kısa sürede Bitcoin çekimi yapmak mümkün oluyor. Site ruble kazanmanızı da sağlıyor. Yani hem ruble hem Bitcoin kazanabiliyorsunuz. Minimum para çekme tutarı bir rubledir. Para çekme, ilgilendiğiniz para birimi fiat veya kripto için ruble değiştirebileceğiniz ve cüzdanınıza çekebileceğiniz Payeer cüzdanına yapılır. Ekim iki bin yirmiden bu yana, Bitcoin ağındaki komisyonlar yaklaşık beş kat arttı ve küçük miktarları çekmek çok karsız hale geldi. Bazen ödeme komisyonu, gönderilen miktardan daha fazla olabilir. Bitcoin ağı yüksek gönderme ücretlerini korurken, Bitcoin cüzdanlarına para çekmek için minimum tutarı yükselt. Daha hızlı para almak istiyorsanız, lütfen alternatif para çekme yöntemlerini kullanın: FaucetPay ve Express Crypto. Ruble ödemesi ise bir ruble Payeer hesapa geçer. Herhangi bir Bitcoin adresine kırk beş bin Satoshi, FaucetPay'e iki bin Satoshi ödeme yapar. Gününüz bol ve sağlıklı günler dilerim. Abone olmayı unutmayınız. İyi günler dilerim.